Fazla dört. dörde kadar açabiliyorum diyafram açıklığımı. E, elli de çekim yapacağım. Enstantane sürem bir bölü elli olması gerekiyor. Bu aşamada ne yapacağım? I S O'mu yükseltmem gerekecek. Gördüğünüz gibi karanlık. Şimdi I S O'muzu yükseltelim. Hatta şöyle göstereyim size. I S O'yu. I S O'ya tıklayalım. Evet. Şimdi I S O'muzu yükseltelim. Gördüğünüz gibi açılıyor. Evet. üç bin iki yüz ideal bir pozlama değeri oldu. Oval çerçeveli mimarilerde bu lensi çok daha güzel kullanabiliyoruz arkadaşlar.